Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır beri video atmıyordum. Yani köydeydim arkadaşlar, tamam daha doğrusu. Ama bugün arkadaşlar hem video atmaya devam etmek için bir video çekeyim dedim, istedik. Ve bu sefer de dünyanın içi bir video çekmek lazım. Arkadaşlar birincisi bu Akinator. Akinator gerçek ve hayali bir karakter düşman. Yani arkadaşlar Akinator dünya ünlü bir şey. Bütün YouTube'lar çekmiyor. Ben de çekeyim dedi. Akinator arkadaşlar işte bizim aklımızı ortaya bilen çok iyi bir oyun. Biz de bu durumdan meydan olacağız işte. Yani. Şimdi karakterin tüm arkadaşlar. Ben bakalım beni bilecek mi? Evet. Ben kendim yaptım. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin YouTube'da mı? Tabii YouTube'um. Evet. Karakterin Müslüman filminden rolü mü? Hayır. Karakterin evli mi? Yok bekarım. Ne yoksa evli mi? <laughs> Şey yaptım. Tabii ki de bekarım. Karakterin 10 çekiyorum. Çekiyorum evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet var var. Bak arkadaşlar benim şuradan var ya böyle bir büyük büyük yani. Şu açık bıyığım var zaten benim. Şöyle bir de sakalım var yani. Tabii ki yok ya. Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Küçüğüm. Karakterin adı senin adına aynı mı? Evet. Karakterin tüm dünyada ünlü mü? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin YouTube kanalı var mı? Evet. Kim? Kim lan? Düşünüyorum sen. Aa doğru arkadaşlar. Bildi bendim. Kendimi düşünüyorum dedi. Bendim. Bu sefer arkadaşlar bir tane de daha YouTuber'dan deneyelim. Ondan sonra zor şeylere geçeriz yani. Evet arkadaşlar. Bu sefer şey deneyeceğiz. Enes Batur deneyeceğiz. Yok. Tekrar oyna. Arkadaşlar bu sefer Enes Batur deneyeceğiz. Dur tekrar oynayacağım. Bakalım bana bilecek mi? Beni bilin tabii o. Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bekleyin şey istiyor da. Hemen bunu. Ama şimdi çok uzun süre boş ver ya, boş ver. Boş verin şunu. Çıkalım. Şuraları çıkmış. Şuradan çıkmıyor. Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar bu arada böyle arkadaşlar bu arada böyle videonun çok gelmesi istiyorsanız tamam like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atarsanız böyle videolar çok gelecek. Bu arada kanala like atıp abone olun. Gerçek hayatta bir karakter olun. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bir sefer Enes Batur olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Ay sağ ol. Hadi başlıyoruz. Hadi. Bu sefer Enes Batur. Evet. Karakterini seni tanıyorum. Hayır. Karakterinin gözleri mavi. Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Evet çekiyor. TikTok'ta şeysi var ya. Karakterin hiç sarı saçı var mıydı? Bir zamanlar vardı. Herhalde. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin bir filmde rol oldu? Evet. Ama çok bilecek ya. Evet. Karakterin hayal gerçek filmde rol oynadı. Evet. Karakteri erkek mi? Evet. Karakterin ikinci dünya savaşı ne oldu? Ya bak. O kadar mantık erken hep böyle saçma sapan sorular soruyor. Arkadaşlar Akinator biraz da saçma soruyor. Adam YouTube sayesinde mi ünlü diyor. O zaman da YouTube yoktu. Şey yapıyor ya. Hayır. Hayır zekalı. Karakterin emekli mi? Hayır zekalı. Karakterin hiç rekor kırdı mı? Bir ara kırdı. Karakterin silah kullanıyor mu? Bence kullanmıyor. Karakterin çok mu ünlü? Herhalde. Karakterin kaslı bir vücuduna sahip. Evet. Karakterin az... Aa, kim lan? Kim? Ah bildi. Neyse. Şimdi bir kere de zor bir şey soracağım. Arkadaşlar. Ne sorsanız bu sefer mesela? Evet. Sen ne sorsanız? Ne sorsan, ne sorsan, ne sorsan, ne sorsan. Hiç tanımadığım bir olması lazım. Annem soruyorum lan. Karakterin açık mı? Hayır. Karakterin seninle konuşuyor. Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin doğurdu mu? Evet. Bilecek ya. Karakterin erkek çocuğu var mı? Evet benim. Karakterin piyano çalabiliyor mu? Hayır. Ne alakası? Karakterin 1900 olsa değil. Karakterin Azeri mi? Hayır. Karakterin doğum mu? Hayır. Karakterin daha önce bir rekor kırdı mı? Hayır. Ne kim? Kim lan? Annen. Ya her şeyi biliyor. Hani Enes Batur neyse annene sordum. Bakın bunlar zor bir şey soracağım ben. Zor zor böyle. Çok zor olacak yani. Hayır ben böyle şey... Arkadaşlar videonun burasını izlemeyin. Çabuk bir şey var. Hayır ben... Eğer tanımızlarımız o alakasız şey için çok özür dilerim hepinize. Evet tekrar oyna. Karakterin kız mı? Durun. Ben bu sefer kim soracağım? Tanıdığım birisi. O kim olsun?
Kuzenimi soracağım. Karakterin kızım. Hayır. Karakterin YouTube sayesinde ünlü. O da hayır. Karakterin seni tanıyorum. Evet. Karakterin 30 yaşında mı? Hayır. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Yürü lan hayır. Karakterin kuzenin mi? Of. Hayır diyeceğim arkadaşlar. Biraz zorlaştırayım. Herhalde. Karakterin senin bir akraban mı? Evet. Karakterin 14 yaşında mı? Hayır. Karakterin Instagram takipçisi var mı? Hayır. Bizi anlamamış. Karakterin bir öğrenci mi? Evet. Karakterin 2015 yılında temsilcisi var mıydı? Yok diye. Yok. Hayır. Karakterin Tokatlı mı? Hayır. Karakterin ilk eserinden 2012 yılından mı? Hayır. Karakterin Poçi adında bir evcil hayvan sahip mi? Hayır. Karakterin 2016'da 15 yaşında mıydı? Hayır. Karakterin en az bir ünlü oğlu var mı? Hayır. Kim lan kim? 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 Lan bildi ya. Kuzenimdi ya. Of. Of. Abi nasıl biliyor ya? Vallahi çıldıracağım. Başka bir şey soracağım. Bu yaz soracağım. Güzel yaz soracağım. Bunu bilemez bence. Vallahi ama hep kolay şeyler soruyorum. Enes Batur zaten bilirdi. Beni de bildi. Annem de bildi. Kuzenim de bildi. Ama bu sefer zor bir şeyler sormamız lazım yani. Karakterin erkek mi? Hayır diyeceğim. Karakterin vücut... Hayır. Karakterin sözleşme mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi? Evet. Arkadaşlar benim yazdığım YouTube sayesinde oldu. Tövbe tövbe. Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin Türkçe konuşuyor mu? Bakalım. Ne haber? Selam. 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 Evet konuşuyor. Tabii ki de hayır. Karakterin bacakları var mı? Var var. Hayır. Sadece. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet var var. Karakterin elektrik reisi var mı? Ne alakası? Hayır. Karakterin sesle bağlantısı var mı? Tövbe tövbe hayır. Hayır arkadaşım. Karakterin yeşil renkli mi? Hayır. Yani bu yeşil renkli. Sen ve karakterin aynı evde mi yaşamaktasınız? Yani. Karakterin bir eşya mı? Evet. Karakterin metalden mi oluşmakta? Hayır. 15 oldu. Karakterin 200 mi? Hayır. Karakterin boyu? Hayır. Karakterin annesi öldü mü? Hayır. Karakterin babası öğretmen mi? Hayır. Karakterin hiç burun ameliyatına girmiş mi? Ya Rabbim. Arkadaşlar yani bildiğin yastık nasıl burun ameliyatına girecek ya? Hayır ya. Ondan sonra söyleyeyim mi? Karakterin aydınlığı. Salak hayır.
Karakterin ceza vermeyi sever mi? Hayır. Karakterin ateist mi? Hayır gerizekalı. Karakterin babası oyuncu mu? Hayır, hayır, hayır. Karakterin agresif mi? Hayır. Karakterin Marmara mı? Hayır. Karakterin kim lan kim? Kim? Ha, hadi. Salak. Değil. Yastık, yastık, yastık. Bilemedi arkadaş. Yani bilemedik. Hayır, hiçbir şey, bunun hakkında bir şey de sormadı yani. Ama ben bunu bilemesem yapacak bir şey yok. Hayır. Bilemedim. Ya devam edelim mi? Evet lan. <sighs> Bu sefer kim sorsam? Bir saniye sor. Bir tane hocam soracağım. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Hayır. Karakterin seni seviyorum. Hayır. Karakterin hızlı mı? Hayır. Karakterin hiç dark gibi mi? Ha, biraz iyiymiş. Evet. Karakterin gerçek hayatta gördüm mü? Evet. Karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterinle aynı yerde kaldın mı? Hayır. Karakterin ilk gözü var mı? Yok, bir gözü var zaten. Hocamın gözüdür de. Salak ya, tabii ki de var. Evet. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin ne alakası? Ha şimdi. O işte ne alakası var? Hocamı sordum ya. Hocam ya. Bildiğin hocam. Arkadaşlar. Bakın. 3 soru bildim. 3'ü kolaydı. 3'ü bildi, ikisini bilemedi. Ben bunları sayarım. Ben buna yani 12, hadi 15 soru sorayım. 3'ü bildi. 3'ü doğru, ikisi yanlış. Hayır. Elçiye bilemedim. Devam edelim mi? Olur. 3 sorum doğru. Karakterim vegan mı? Bir sefer bir şey yapacağım. Söyleyeceğim ben. Evet. Karakterin okul çıkmak ile bir virüs var mı? Hayır. Karakterin kanatlı var mı? Hayır. Karakterin suda mı yaşamakta? Suda yaşayan şeyler de var, evet. Karakterin lazer mi? Hayır. Karakterin seninle mi yaşamakta? Hayır. Karakterin denizde arkası var mı? Evet. Karakterin ne? Muazzam. Nadir bir karakteri yaşattın. Ne ya? Balon bu. Hayır gerizekalı. Ama dur. Ama su şeysi de var şimdi. Arkadaşlar ben bunu sayılamıyorum. 3 doğrum var, 3 yanlışım var. İşte o yüzden bunu evet diyorum.
Neyse yine. Arkadaşlar bunu söylemiyoruz. 3 doğrumuz 2 yanlışımız var. Şimdi kimi sorsam? Kimi? Buldum ben kimi soracağım. Evet. Karakterin yoksa sensin mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Dur biz arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Karakterin çocuğu var mı? 3 sorumuzu doğru bildi, 2 sorumuzu yanlış. Değil mi? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin seni tanıyorum. Evet. Karakterin hiç hayır. Karakterin torunları var mı? Evet. Karakterin çok mu ünlü? Hayır. Karakterin yaşından 50 yaşından mı? Evet. Arkadaşlar. Karakterin düzenli mi? Hayır. Aa evet demiş. Karakterin hiç hamile olmuş mu? Evet. Karakterin hiç tapu aldım. Hayır. Karakterin seninle akraban mı? Evet. Karakterin daha önce... Şu anda videodayım. Karakterin daha önce bir rekor kırdı mı? Hayır. Karakterin müzik etti mi? Hayır. Karakterin karakter sürmeyi seviyorum. Hayır. O 16 sorusu. Karakterin açık kıyafetli mi giyiyor? Hayır. Karakterin şaşırtıcı yaptı mı? Hayır. Karakterin babası polis mu? Hayır. Karakterin anlayışı olarak büyük mü? Evet. Kim lan kim? Kim? Bildi. 4 doğru cevap, 2 yanlış cevap var. Neyse tamam. Arkadaşlar 11 soru 10'dan 6 çıkar. 6 çıkar. 6 6. 6 çıkar. 6 çıkar. Bekleyin 6 çıkar. 11. Neyse 9 sorumuz da alıyor. 4 sorum doğru, 2 sorum yanlış bildi. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O aldık. Dur. Aa, şu bunlar reklam. Evet arkadaşlar. Tam 4 sorumuzu doğru bildi. 2 sorumuzu yanlış bildi. Daha sonra soracağım. Karakterimiz bekleyin. Ben bu sefer kimi düşünsem. Kız arkadaşım düşündüm. Herhangi bir. Evet. Karakterin senin bizzat damatlı mı? Evet. Karakterin hiç evlenmiş mi? Hayır. Karakterin adı senin adın aynı. Hayır. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır. Karakterin kuzeni mi?
Evet. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin çizim yapıyor mu? Hayır. Karakterin okula gitmekte mi? Evet. Karakterin 1905 doğumlu mu? Hayır. Karakterin 1990 doğumlu mu? Hayır.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kamil'in teyzesiyim.
Karakterin
Lütfen yeğenime abone olun.
Parası taştı. Karakterin Kayserili mi? Hayır gerizekalı. Karakterin yakışıklı mı? Ya bu kız diyoruz. Hayır. Karakterin Tokatlı mı? Hayır. Kim lan kim? Kim? Oha bildi ya. İnanmıyorum abi. Tam 5 doğrusu var. 5 doğrusu. 2 yanlış var. Yani tek soru daha soracağız. Ondan sonra bitireceğiz. 5 doğrusu var. Biraz zor soralım ya. Arkadaşlar reklam konuşuyor. Tamam. Evet. Bu sefer kimi soracağız? Teyze. Sence Akinator'a kimi soralım?
Bilmem ki, böyle bir oyun bilmiyorum.
Evet. Yani hangi birisi soralım yani? Kim soralım? Bir isim attı yani. Tanıdığım birisi.
Muratcan.
Muratcan diye birisini soralım. Karakterin kadın mı? Hayır. Arkadaşlar Muratcan diye birisini soracağız. Karakterin YouTuber mu? Hayır. Değil mi?
Değil.
Karakterin çevreni mi?
Hayır.
Hayır. Karakterin 10-15 yaşından büyük mü? Evet.
Evet.
Karakterin hiç televizyon çıktı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin seni tanıyor mu?
Evet.
Evet. Karakterin senin annen ve baban çocuğu mu? Hayır. Arkadaşlar soruyor sonra. Karakterin sana aşık mı? Hayır.
Hayır.
Gerizekalı. Karakterin senin bir akraban mı? Hayır.
Bu senin.
Karakterin ayakkabı giyiyor mu?
Evet.
Evet tabi. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Büyük değil mi?
Evet.
Evet. Karakterin senin ailenin içinde biri mi?
Hayır.
Hayır değil. Arkadaşlar teyzemin tanıdığı bir şey söylemiş. Karakterin senin arkadaşın mı? Hayır. Karakterin senin öğretmenin
Hayır.
mi? Hayır. 15 soru sordu. Aa bak sinirleniyor he. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterine aşık mısın? Hayır.
Hayır.
Karakterin evli mi?
Hayır.
Hayır. Gerizekalı. Karakterin yakın arkadaşın mı?
Sus bir.
Yakın arkadaşım mı?
Senin değil.
Şey işte sayılıyorum. Karakterin yakın arkadaşım.
Evet.
Evet yakın arkadaşıymış. Karakterin seninle mi yaşamakta? Hayır. Karakterin hiç aşık olmuş muydun? Hayır.
Hayır.
Öyle bir şey yok. Karakterin çok makyaj yapar mı? Yapar mı?
Hayır.
Hayır. Erkek dedik. Karakterin Sivas'tan mı?
Evet.
Aa bak.
Karakterin yakın bir arkadaşım mı?
Evet.
Bana göre hayır ama.
Ama sen biraz önce bana göre cevapladın. Tam hayır yap.
Tamam. Sarı 20 tamam. Bundan sonra 30 yaşından büyük bir teyzemize giriyor.
Hayır.
Ya bak 25 dedim sonra hala şey yapamadım. Evet. Değil mi?
Evet.
Karakterin 1999.
Hayır.
Hayır. Karakterinin bir sevgilisi var mı?
Hayır.
Hayır. Karakterinin bir kardeşi var mı?
Hayır.
Karakterin... Bakalım kim lan bu? Hadi. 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 Tanıdığından biri. Aa doğru.
Ya ne alaka, öyle bir oyun mu olur lan?
Evet var. Yani tam yeni doğrumuz var. İki yanlışımız var arkadaşlar.
Saçma.
Arkadaşlar durun. Video durun. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu reklam bitirmez. Evet. Lan bitsene mal. Arkadaşlar teyzem de sordu ve 8 doğru. Yani 7 doğrumuz var, 2 yanlışımız var. Bunları biraz zor soracağım. Hadi kim olsun biliyor musunuz? Arkadaşlar bu sefer kim soracağız biliyor musunuz? Bu sefer kim soracağız ya? Bu sefer arkadaşlar yine birisi arıyor ya. Neyse şurayı bir dakikalığına duruyor. Bir dakikalığına duruyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir sefer duruyor da. Neyse buraları siz almayın. Yine arıyor. Olmaz olsun. Neyse. Yine duruyorum videoyu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hep yaşım araba duruyor da. Neyse bu sefer kimi düşüneceğiz? Kimi düşüneceğiz arkadaşlar? Kimi düşüneceğiz? Kimi düşüneceğiz? Ha, tamam. Bir tane. Evet. Bir arkadaşım. Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir Türk mü? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin ünlü olması futbol bir arkadaşlar mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin TRT çocuklarıyla oynuyor mu? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin senin annen ve baban çocuğu mu? Hayır. Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Evet. Karakterin kuzeni mi? Hayır. Karakterin ana aşık mısın? Hayır. Karakterin senin ailenin içinde biri mi? Hayır. Karakterin yakın bir arkadaşı mı? Yani biraz sayılır herhalde. Karakterin sana aşık mı? Hayır. Karakterin 10 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin yakın arkadaşı mı? Herhalde. Karakterin sana arkadaşı mı? Evet. Karakterin motosiklet kullanabiliyor mu? Hayır. Bilmiyorum. Karakterin motosikleti var mı? Hayır. Karakterin motosiklet kullanılıyor mu? Hayır. Karakterin şeysi mı? Hayır. Karakterin adına bir hikaye yazılmış mı? Hayır.
Karakterin Bugatti'ye biniyor mu? Hayır. Karakterin kim var? Kim? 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 Doğru bildi. Ama neredeyse hepsinin arkadaşlar nasıl olur yani? Telefon çalıyor, telefon. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor, telefon, telefon. Telefon çalıyor. Neyse devam edelim biz. Evet arkadaşlar. Tam 8 doğrumuzu doğru bildi. 2 doğrumuzu yanlış bildi. 2 sorumuzu. Yani bir soru daha soracağız. Ondan sonra bitecek. Arkadaşlar bir soru sormuş. Ama neredeyse hep arkadaşlarından sordum. Neyse. Karakterin işi aşık olmuş muydu? Bu kim olsun? Kim olsun bu? Kim olsun? Yasin arkadaşlar. Hayır. Karakterin sana samimi yakın mı? Evet. Karakterin YouTube'da mı? Evet. Karakterin senin bir akraban mı? Evet. Karakterin seninle aynı sınıfta mı? Hayır. Karakterin seninle aynı... Kim lan bu? Neyse bitti. Kuzenin. Hayır gerizekalı. Evet arkadaşlar. Son sorumuzda kaybetti. Tam toplamda 8 doğrumuz, 3 yanlışımız var arkadaşlar bu sorudan. Arkadaşlar bazı yanlışlarım olabilir. Arkadaşlarımdan çok sordum. Ve şöyle beni arayanlar çok oldu. Yani Yasin 2-3 kere aradı işte falan filan. Ama arkadaşlar bence eğlenceli bir videoydu. Yasin aradığı için özür dilerim. Orada geçeceğiz. Ve şu anda hala telefon çalıyor. Neyse arkadaşlar isterseniz böyle video daha gelecek yani. 2 tane daha çekebilirim. Ve birisine de Akinator ile Akıl Çay Bardağı var ya. Onları kapıştıracağım arkadaşlar. Bence güzel bir videoydu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize hoşça kalın. Bay bay. Asıl şimdi bay.